Evet arkadaşlar, bugün e, İstanbul Pendik Esenyalı'da Ayşe Hanım'ın bir mantı gözleme evindeyiz. Gördüğünüz gibi çok orijinal gözlemler, gözlemelerimiz var. Burada ayrıca yufkalarımız da var, gözlemelerimiz de var, mantılarımız da var. Şöyle şu mantıyı tattım. Çok hoş, çok güzel bir tadı var. Denemenizi özellikle tavsiye ederim. Ayşe Hanım, bu mantının özelliği ne acaba? Kısaca bahseder misiniz?
Ee, el yapımı ve organik e, olması.
Ayrıca Ayşe Hanım, bu, bu anda e, bu mantı için bayilik vermeyi düşünüyor musunuz Türkiye genelinde?
Evet, düşünüyoruz. Ee, bu lezzeti bayiliklerle yaymayı düşünüyoruz.
Hmm, çok güzel. Evet arkadaşlar, bayilik almak isteyen olursa direkt e, aşağıdaki açıklamaya ulaşabilirler. Ayrıca şurada küçük bir ilan görmüştüm. E, Ayşe Hanım indirim yaparız diyor. Ben dedim ki Ayşe Hanım, o zaman Yusuf Ertürk selamıyla gelene ekstra indirim yapar mısınız? Evet Ayşe Hanım, yaparız dediler. Orada yüzde yirmi ekstra indirim olacak. Bu da e, bizim hatırımıza galiba. Ayrıca şurada bir Osmanlı şerbeti içtim. O da çok güzel tadı. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Teşekkürler.